Merhaba yay burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün ve gelecek şeklinde olacak aşk açılımı. Evet, şimdi geçmiş konuları derken belki de bitmiş bir ilişkiyle ilgili de olabilir bunlar. Ama ilişkinin geçmişiyle ilgili de olabilir tabii ki. Şimdi hangisiyle başlayalım? Değnek kralıyla başlayalım. Şimdi belki de bakın içinde bulunduğunuz durumdan artık sıkılmış olabilirsiniz. Bir harekete geçmek istiyorsunuz, bir girişimde bulunmak istiyorsunuz gibi gözüküyor burada. Ve hatta burada şartları zorlamak isteyen bir kişi gibi gözüküyorsunuz aynı zamanda. Ve tabii ki bu şekilde davranabilirsiniz. Yani burada belki de partnerinize duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek şeklinde de olabilir ya da onu bir konuda harekete geçirmek ya da ilişkiye ikna etmek, ilişkiye başlamayla ilgili olabilir ya da evlilik vesaire. Yani kafanızda bir plan vardır mesela bununla ilgili olarak onu ikna etmek konusunda belki de kendinizi biraz hareket halinde olmak isteği içerisinde bulmuş olabilirsiniz yani. Ve bunun sonuçlarının da iyi olacağını söylüyor. Fakat bakın burada bir değişim dönüşüm yaşadığınızı da görüyoruz. Aynı zamanda bir bakış açısı değişikliği yaşamış olabilirsiniz. Yani bu konuda belki de e, girişimde bulundunuz, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ettiniz ama e, bununla ilgili olarak da e, bir değişim dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Sadece siz ya da ilişkide aynı şekilde partnerinizle birlikte de bunu yaşamış olabilirsiniz. Yani bir e, uzaklaşma gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ama yavaş yavaş aniden olmuş olan bir durum değil. Zaten bunun da normal olduğunu söylüyor aslında, doğal olduğunu söylüyor ölüm kartı. Çünkü artık bize faydası dokunmayan, bizim gelişimimize katkıda bulunmayan yani kişiler ya da konular, tabii ki bu mutlaka bir ayrılık anlamına da gelmez elbette. Belki de ilişki içerisinde bir bakış açınızı değiştirmek durumunda, bundan artık uzaklaşmak durumunda kalmış olabilirsiniz ya da Bir davranışınızı, bir kuralınızı, sizin için çok önemli olan bir şeyden vazgeçmiş olabilirsiniz ama bu yavaş yavaş gerçekleşmiştir mesela ilişki içerisinde, o da olabilir. Ama dediğim gibi yani bunlar gayet normaldir. Yenilerin gelebilmesi için eskilerin gitmesi gerekir der. Bu konu da olabilir, kişi de olabilir elbette. Ve bakın bunun sebebi, bu değişim dönüşüm yaşamanızın sebebi olarak da Kupa Kraliçesi çıkmış. Şimdi burada belki de su grubu burçlarından bir kişi olabilir mesela partneriniz. Erkek de olabilir elbette. Burada tabii ki belki de yani siz korkunuzla inatlaşmışsınızdır. Korkunuzun, bir korkunuzun üzerine gitmişsinizdir. Yani belki de burada e, tabii ki duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olarak reddedilme korkunuz vardır mesela. E, bunun üzerine giderek e, gerçekleştirmişsinizdir mesela bunu. E, ya da mesela burada sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. Partnerinize karşı e, belki onu çok fazla sevginizle, ilginizle boğmuş olabilirsiniz ya da ona bunları gösterme noktasında bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. Kupa Kraliçesi diyor ki yani bu konularda biraz dengeli olmalısınız. Eğer abartırsanız bunu göstermeye ilgili olarak ya da hiç göstermeme gibi bir durum söz konusu olursa yani bunun sonuçlarında siz üzülürsünüz diyor aynı zamanda. Dediğim gibi bu değişim dönüşüm konusu yaşamanızın sebebi yani buradaki konular olabilir. Evet, yani daha doğrusu buradaki konuların sebebi, tam tersini söylemiş oldum. Ee, şimdi burada tabii ki e, geçmiş konularınız bu şekilde. Ee, günümüz konularına baktığımızda bakın e, İmparator kartı çıkmış ilk olarak. Şimdi belki de bakın bugünlerde e, sizin yine istekleriniz olabilir, olmasını istediğiniz bazı şeyler olabilir ve bununla ilgili olarak da bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Ama e, yani bu beklentiniz gerçekleşmeyecek diyor. Hani belki de siz e, tahmin etsin, partneriniz e, bunları tahmin etsin ya da nasılsa biliyordur bunu, hani yapsın diye düşünüyorsunuz, belki de böyle bir beklentiniz olabilir ama bir sebepten bunu yapmayacak diyor ya da e, unutmuş olabilir e, olması gereken bazı şeylerle ilgili olarak ya da e, hani bir girişimde bulunmasıyla ilgili e, yani onun bir planı yoktur mesela bu konuda. Burada diyor ki İmparator kartı, kendinizi ifade etmelisiniz. Yani siz ne olmasını istiyorsunuz ya da neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunu ifade edin. Bunun yerine getirildiğini göreceksiniz. Bu konuda gayet şanslı bir zamandasınız. Üstelik bunu yaparsanız bakın aranızda çok daha sağlam, kalıcı, güvene dayalı bir temel oluşturmuş olacaksınız. Çünkü Sizi belki de daha yakından tanımış olacak partneriniz. Yani siz çünkü ne istiyorsunuz bu konuda netleşmiş olacak, belki de farkında değil ne istediğinizin. O yüzden bu şekilde davranmanızın neticeleri gayet güzel olacak diyor aynı zamanda. Şimdi bunun sebebi olarak da bakın ikilemde kalıyorsunuz siz belki de. Yani bunları ifade etmek etmemek noktasında belki de bir ikilemde kalmış olabilirsiniz. Çünkü harekete geçmek ya da bunları ifade etmek belki de size riskli geliyor olabilir. Yani gurur yapıyor olabilirsiniz burada. Ya da size zahmetli geliyor olabilir, biraz zor geliyor olabilir. Endişeleniyorsunuzdur, korkutuyordur sizi sonuçları. Ama bu şekilde davranın diyor. Yani o güvenli alanınızdan çıkın, bundan korkmayın. Kendinizi ifade edin, iletişimi destekler aynı zamanda Aşıklar kartı. Burada mutlaka kendinizi ifade etmeniz yönünde bakın her iki kartta zaten aynı mesajı veriyor. Ya da mesela buradaki konuların yine sebebi e, tabii ki burada aşıklar kartı, tabii ki kendinize hem fiziksel hem de ruhsal olarak düşünceleriniz, zevkleriniz birbirine e, çok yakındır. E, birbirinize çok uyumlusunuzdur mesela, böyle düşünüyorsunuzdur. Partnerinizle birbirinize ne kadar yakıştığınızı, ne kadar uyumlu olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Onlar da olabilir elbette. Ve mahkeme kartı çıkmış bakın yanında. Şimdi eş ruhların kartıdır aynı zamanda bakın hem birbirinize uyumlu hem de eş ruhunuz olduğunu, yine birbirinize çok benzediğinizi düşünüyor olabilirsiniz yine bugünlerde. Ve bir süreç tamamlanmış olabilir mesela bu ilişkiyle ilgili olarak. Yani ilişki başlamamış bile olsa belki de birbirinizi tanıma aşamasını tamamlamışsınızdır mesela. Yani artık birbirinize daha yakın olduğunuz bir zaman başlıyor olabilir. Ya da e, tabii ki burada e, yani evlenmek, sözlenmek ya da e, nişanlanmak gibi bir durum e, da söz konusu olabilir. Yani bir şekilde bir süreci tamamlanmış olduğunu söylüyor mahkeme kartı. Aynı zamanda bakın e, işte bakın burada belki de yine e, ifade edeceğiniz bu konularla ilgili olarak bir gergin, bir endişeli, korkulu bir bekleyiş de söz konusu olabilir burada. Siz her iki ihtimale de hazırsınızdır fakat yani burada olumlu bir geri dönüş de olabilir, olumsuz bir geri dönüş de olabilir. Bu her iki ihtimalde hazırsınızdır ve gerçekleştiğinde ne sonuç elde ederseniz edin bir rahatlama olur burada. Çünkü o gergin bekleyiş sizi oldukça fazla sıkar burada. Ve diyor ki mahkeme kartı zaten, yani siz davranışlarınızın sonuçlarıyla yüzleşeceksiniz. Ve burada siz iyi niyetliyseniz eğer, yani bilerek, isteyerek kırmak, üzmek gibi bir niyetiniz yoksa korkmanıza gerek yok zaten diyor. Yani burada olumsuz bir geri dönüş olmayacak. Yani siz rahatlayacaksınız, belki de kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz vesaire.
Yani böyle bir durumda olabilir. Bakalım gelecek kartlarına. Şimdi gelecekte bakın bir fırsatla karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. Yine burada da söylediğim gibi bakın. Yani burada belki de siz girişimde bulunacaksınız. Yani ondan beklemeyin bunu. Siz girişimde bulunacaksınız ve e, burada sizin çabalamanız gerekiyor. E, ve küçük bir adım olarak da düşünebilirsiniz bunu. Yani bu e, bunun bir e, ilerisi olmaz e, ya da büyümez bu e, gibi bir düşünce içerisinde de olabilirsiniz ama e, tılsım ası diyor ki e, zaman içerisinde istikrarlı bir şekilde büyüyecek bu. Attığınız bu adım e, zaman içerisinde büyüyecek, bunu fark etmemeniz imkansız diyor mesela. E, o yüzden burada e, hani eğer aranızda bazı problemler varsa, ayrıysanız şu anda hani tekrar samimiyetinizin, sıcaklığın oluştuğu güzel bir tohum ekilebilir yani burada. Hani bir tohum ekersiniz toprağa ve zaman içerisinde bu hemen bir günde iki günde değil ama istikrarlı bir şekilde sizin çabalarınız neticesinde hani bu bir fidan oluşur, fidan olur ya da işte bir ağaca dönüşür zamanla vesaire. Yani bu şekilde bir mesajı var tılsımasının. Sonucunda bakın, bunun sonucunda Kupa Şövalyesi. Kendinizi biraz duygusal hissedebilirsiniz burada. Yani belki de bir araya gelebilirsiniz. Güzel romantik saatler geçirebilirsiniz burada. Onun haricinde belki de ikinizi de mutlu edecek bazı zamanlar tabii ki yaşanabilir burada. Hoşunuza gidecek ya da mesela burada tabii bir ilişki başlayabilir. Ya da henüz bir partneriniz yoksa mesela size çok uygun olduğunu düşündüğünüz biriyle de karşılaşabilirsiniz. Bakın Aşıklar kartının geleceği olarak da gözüküyor. Yani buradaki kartların geçmişi ve geleceği olarak da değerlendirebilirsiniz. O şekilde de düşünebilirsiniz. Yani burada İmparator kartını kendinizi ifade ettikten sonra bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki ikilemde kaldığınız konuyla ilgili olarak işte karşınıza size çok uygun olduğunu düşündüğünüz beyaz atlı prens ya da prensesinizle karşılaşabilirsiniz. Mesela onunla ya da varsa zaten böyle bir kişi, onunla bir araya gelip çok güzel vakit geçirebilirsiniz ya da ilişkiye başlayabilirsiniz. Bunlar da olabilir elbette ama tabii ki yani Kupa Şövalyesi'nde bir eve dönüş yolculuğu anlatıldığı için Burada bir ilişki bitimi de olabilir. Yani sizi yoran, hırpalayan, hani bir yandan seviyorsunuz, çok önemsiyorsunuz partnerinizi ama bir yandan da sizi üzüyor mesela ya da çok yoruyor sizi, zahmetli mesela. Yani ondan dolayı ilişki bittikten sonra en azından bu sizi hırpalayan, yoran konular bitti diyerek huzurlu ortama doğru geçiş yaptığınızı söyler. Bunun farkında olun. Sizin eviniz burası aslında der mesela Kupa Şövalyesi, böyle bir şey de olabilir. Onun haricinde fakat sizin belki de geçmişte değerlendirmediğiniz belki de ya da bir sebepten bir araya gelemediğiniz bir kişi olabilir. Bu tekrar sizin karşınıza çıkabilir bakın. Bu defa diyor yine hayır demeyin. Burada mutlaka bu konuyu değerlendirmeniz gerekiyor diyor. Belki de ilişki içerisinde belki de partnerinizin çok sevdiği, önemsediği bir konu olabilir bu. Ama eğer ilişkiniz yoksa daha önce bir sebepten bir araya gelemediğiniz bir kişi eğer tekrar karşınıza çıkarsa bu defa diyor ki dört elle sarılın ona. Yani üstelik böyle bir mesajı var. Çünkü dediğim gibi yani mesaj eviniz burası sizin. O yüzden burada değerlendirmeniz gereken bir fırsat var diyor. Sizi mutlu edecek bir fırsat var. Bunu bu defa gözden kaçırmayın diyor. Evet, gelelim denge kartına. Bakın sonucu olarak çıkmış denge kartı. Şimdi burada bir değerlendirme yapmanız gerekecek olabilir. Biraz kontrollü davranmanız gerekebilir bu noktada. Eğer illaki düşüncelerinizi, duygularınızı ifade edecekseniz de abartmadan bunu yapmanızı söylüyor. Ölçülü davranışlar sergilerseniz eğer bunun neticelerinin daha iyi olacağını söylüyor. Halen kontrollü davranmanız gerekiyor. Yani yıldız kartını görene kadar belki de bu içimizde değerlendirmemiz gereken konu varlığını sürdürür yani. Ya da dediğim gibi söylemek durumundaysanız da abartmadan bunu yapmanız gerekiyor diyor. Ya da mesela abartılı duygulardan kaçının, duygularınızı abartılı yaşamak ya da bunun yine ifade edilmesi, bunlardan kaçınmanız gerekiyor. Aynı zamanda empatinin kartıdır tabii ki. Yani burada belki de partnerinizi anlamanız gerekiyor. Bazı beklentileriniz vardır mesela ya da bazı fikir ayrılıkları olabilir aranızda. Orada zaten partnerinizin yerine kendinizi koyduğunuzda çabucak bunu anlayacaksınız zaten. Ve bunu anladığınızda da ifade de edebilin. Gurur kibir yapmayın diyor burada yani. Bunun sonuçları belki de sizin tahmin etmediğiniz düzeyde belki de sizi üzecek şekilde gerçekleşebilir çünkü.
Evet, gelelim son kartımıza. Aşk açılımının bir devamı olarak düşünebilirsiniz elbette ama bağımsız bir gündeminiz olarak da alabilirsiniz bunu. Tılsım dörtlüsü çıkmış. Şimdi tılsım dörtlüsü, bakın içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak herhangi bir değişiklik yapmak istemiyor olabileceğinizi söylüyor. Burada tabii ki siz değişiklik yapmak istemiyorsunuz. Bulunduğunuz mevcut durumu korumak istiyorsunuz ama bir yandan da sizi rahatsız eden bir şey var. Çünkü hareket edemiyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz yani burada. O yüzden burada belki de yapmanız gereken bir şey olabilir, evet. Çünkü hani içinizde sizi huzursuz eden bir durum yaşanıyor olabilir. Buradan bakın çıkmanız gayet kolay da olabilir. Bakın küçük bir değişiklik yapmanız belki de sizin bu şekilde hissetmenizi önleyebilir. Sadece düşünün. Ben burada neyi değiştirmeliyim acaba diyerek. Hani e, yani burada tutum ve davranışlarınızla ilgili konularda olabilir elbette. E, şu anda mesela hareketsiz bir durumdasınızdır. Mesela ilişkiyle ilgili olarak birbirinizden ayrısınızdır mesela. E, burada siz e, kendinizden ödün vermek istemiyorsunuzdur. Mesela böyle bir şey de olabilir. Ama tabii bağımsız bir gündemimiz olabilir dediğim için hani burada belki de ortaya çıkardığınız bir şey vardır. Bir yandan içinize sinmiyordur. E, aklınız oraya takılı kalmıştır vesaire. Ya da para harcamayla ilgili bazı sizi huzursuz eden durumlar yaşanıyordur vesaire. Yani burada radikal değişiklikleri önermiyor zaten ve burada çok hassas bir pozisyondasınız siz diyor. Yani sizin verdiğiniz kararlar sadece sizi bağlamıyor burada. Ondan dolayı siz bu, bu şekilde gergin olabilirsiniz. Ve bu konuda da haklısınız. Siz bir karar vereceksiniz ve birçok kişi bundan etkilenecek belki de. O yüzden zaten köklü değişikliklere ihtiyaç yok burada. Küçük bir değişiklik belki de ya da yavaş yavaş bir değişiklik. Yani buradaki paraların aslında buradaki paraların yere düşmemesi gerekiyor. Yani bunu da ancak yavaş yavaş bir değişiklikle ya da küçük bir dokunuş, küçük bir adım, küçük bir girişim, küçük bir kendini ifade ediş vesaire. Yani bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz ancak bunu diyor. Onun haricinde büyük büyük adımlar atmaya gerek yok diyor ayrıca. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada, bil. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.